Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz güzellik uzmanı, estetisyen Sayın Yulduz Bahadirovna. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Bir önce nazik davetiniz için çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Ben Yulduz Bahadirovna, Özbekistanlıyım. İstanbul'da 5. yıldır ki burada yaşıyorum. Uluslararası profesyonel güzellik uzmanı ve estetisyenim. Kiev, Taşkent, Belçika ve Peterburg ve Türkiye, İstanbul akademi okullarında eğitim aldım. Estetik okullarında. Ve ondan hariç bir de öğrenciyim.
Evet, hem de çok güzel bir alanda.
Evet, yani çocukluk hayallerim vardı. Onu sonunda gerçekleştirdim. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde ikinci sınıf yani öğrencisiyim. Psikoloji okuyorum.
Evet. Aynı zamanda bir psikolog olacaksınız.
Evet.
Güzellik uzmanlığı ve estetisyenliğin yanı sıra aslında çok da destekleyecek bir alan diye düşünüyorum ben.
Evet. Evet, bence de yani gelen insanın sadece profesyonel değil, psikolojik olarak da desteklemeniz gerekiyor. Çünkü kadınlar daha fazla depresyonda, stresteyken doğru karar veremiyorlar.
Evet.
Onların ilk önce verdiği kararlardan <laughs> şey yapıyorum, psikolojik olarak ilk önce destek olurum. Belki de yaptırmaya da bilirsiniz bu, belki size <laughs> sonradan 2 gün sonra gelin falan diye. Yani böyle de destek oluyorum. <laughs>
Çok önemli bir şey ama hakikaten çok önemli bir şey bu.
Evet.
Çünkü bazen kararsızlıklarımız oluyor, işte gelgitlerimiz oluyor. Bir takım işlemleri, uygulamaları yaptırma öncesinde sizin bu konuda destek olmanız da çok önemli diye düşünüyorum ben. Peki, biraz çalışma şeklinizden bize bahsedebilir misiniz?
Yani güzellik uzmanı, estetisyenim, uluslararası. Yerim Levent'te.
Hı hı.
Yani kendi işimi yapıyorum. Stüdyom var ve ondan hariç başka güzellik merkezlerinde de yani Part-time çalışıyorum diyebilirim öğrenci olarak.
Evet, evet.
<laughs> Böyle.
Evet, danışanları buralara bekliyorsunuz.
Evet.
Neden bu işi seçtiniz?
Neden bu işini seçtim? Yani sebebi kadınlarını güzelleştirmek. Yani eğer estetist olmasaydım yine de sanata yakın bir meslek seçmemni düşünüyorum. Mimarlık, yani ressamcılık diye. Çünkü güzellik yaratmak bu güzel bir şeydir.
Doğru. Peki asıl hedefiniz nedir?
Yani asıl hedefim kadınları yani özgüvenini ve güzelliğini ortaya çıkartmak.
Evet.
Yani bu çok önemli diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle öyle.
Destek olmak.
Kesinlikle öyle. Danışanlarınızdan gelen talepler en çok hangi yönde oluyor?
Biliyor musunuz, bu aralar çok yüz temizlik şeyinden çok duyuyorum. Yani siyah noktalar, komedonlar, kapalı, açık, kuru cilt, yani doğru seçilmeyen ev bakımları, doğru seçilmeyen kosmetik ürünler, C5 prosedürleri, antiselülit, drenaj, kan dolaşmasını iyileştirmek için çok şu an şeye girdi bu. Bir de kaş kirpik laminasyonu, bir de kaş tasarımı, ipek kirpik, hidrafacial, yani bu şeylere biraz daha fazla talep.
Talep var.
Evet.
Evet. Şimdi öncelikle şunu sormak istiyorum. Hidrofacial nasıl bir uygulamadır? Ne faydaları dokunur?
Yani hidrafacial, yani adı üstünde temizlikle bir de nemlendirmek prosedürlerini yapıyor. Yani söylediğim gibi talep ilk önce temizliklerle geliyor. Siyah noktalar <laughs> büyük problem. Bir de nemlendirme prosedürleri var. İçinde vakum cihazları var. Onun için hidrafacial güzel tarafını seviyorum. Her bir ciltte istediğiniz asitle çalışabilirsiniz. Kuru, yağlı, orta, karışık. Yani 3 basaması var.
Hı hı.
Onun istediğinizi seçebiliyorsunuz.
Evet. Peki işinizin zorlukları ve keyifli yanları nelerdir?
Yani kendi alanımda çok profesyonel olmam gerekiyor. Güvenini kazanmam gerekiyor. Zorlukları bunlardır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani empati kurmak. En güçlü tarafım empati kurabilmem. Yani
Evet. En güçlü yanım empati kurabilmek diyorsunuz.
evet, yine ya benim kendi tavsiyelerimle tabii ki onların sorumluluğunu alıyorum. Büyük bir sorumluluğunu. Ondan da güzel bir sonuç çıkması bu benim yani evet bu çok büyük bir şey oluyor, motive oluyor.
Keyif alıyorsunuz bundan.
<laughs>
Evet. Peki, en güçlü yönüm bu dediniz. Peki işinizde karşılaşmış olduğunuz çok büyük bir problem oldu mu? Olduysa bu süreci nasıl yönettiniz? Nasıl üstesinden geldiniz bu problemin?
Gördüğümüz gibi şu anlık bir büyük problem yaşamadım. <laughs> Allah şükürler olsun. İnşallah yaşamayacağımızı da düşünüyorum.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Peki sizce başarı nedir?
Yani başarı diye bir abartıcı bir şey yok. Benim her bir yaptığım iş, geldiğim nokta ve yaptığım işlerin hepsi başarıdır diye düşünüyorum. Yani en büyük başarım bugünkü geliyorum buna ve önümde olan hayallerim gerçekleşmesi.
Bugüne kadarki en büyük başarınız neydi sizce?
Bence hayal ettiğimni elde ettim. Yani istediğim meslek, yani sevdim işim, sevdim okulum, sevdim ortamım, yakınlarım. Hepsi benim başarılımdır. <laughs> Annemin yanımda olması.
Güzel.
<laughs>
<laughs> En güzel şey değil mi?
Evet. <laughs>
Peki hedeflediğiniz konum nedir işinizde?
Hedeflediğim konum yani insanın mutluluğu. Benden beklediğini alabilmesi fazlasıyla. Mükemmel bir sonuç. Hedefim şu ki yani insan, müşterinin memnuniyeti. Bu çok önemli. Yani istediğini alabildi mi? Memnun mu? Bu bence memnun etmem.
Evet. Son olarak sizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Aslında bu saniyeni çok bekledim. <laughs> İnanır mısınız? Çok isterdim. Bu noktaya geldiğime kadar bana çok güvenen, bana çok yardımcı olan herkese teşekkür etmek istiyorum. İlk önce anneme, babama ve manevi babama da ilk önce teşekkürler isterdim söylemeye. Bana güvendiğiniz için ve bana destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Çirkin kadın yoktur. Bakımsız kadın vardır. O yüzden kendinizi çok sevin. <laughs> Bununla beraber sadece kadınlara değil, erkeklere de sesleniyorum. Onlar da aynı şekilde kendilerini sevmeli ve çirkin erkek yoktur. <laughs> Bakımsız vardır. O yüzden her zaman güzel ve bakımlı olun, sağlıklı olun. Kendinizi çok sevin. Bence bu çok önemli. Kendinizi sevdiğiniz sürece yani kendinize değer vereceksiniz ve bakımlı olacaksınız. <laughs>
Tabii ki kendimizi sevebilmek için bakımlı olmak istiyorsak da bir profesyonelden destek almamız gerekiyor. Yani bir estetisyen ve bir güzellik uzmanı.
Evet. Evet.
Bir de bunun yanı sıra psikolog adayı olunca tercih etmemiz gereken kişi de tabii ki Yulduz Bahadirovna oluyor.
<laughs> Teşekkür ederim. Bu arada muayenelerim benim ücretsiz. Online'de destek oluyorum. Ev bakımlarınızda doğru içerik, yüzünüzün, cildinizin tipine göre doğru bir seçenek seçmenizde online destek de oluyorum. Bunu da hatırlatmak isterdim. <laughs>
Çok da önemli bir konu bu. Aynı zamanda online'da destek verebiliyorsunuz.
Evet. Evet, bu pandemi yüzünden <laughs>
Evet.
destek olurum. Yani her zaman başvurabilirsiniz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim size de.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, güzellik uzmanı, estetisyen Sayın Yulduz Bahadirovna konuğumuz oldu. Hoşça kalın.